Arkadaşlar şimdi kendime bir Minecraft karakteri oluşturacağım arkadaşlar. Minecraft karakteriyle oynamamı istiyorsanız bu videoya üç like gelmesini istiyorum. Evet, üç like gelsin. Saç, saçını da değiştireceğim arkadaşlar. Saçı olmayasın. Olmasın arkadaşlar. Bu kel olacak. Bunun adı Husi. Ya şu şeye bir bakar mısınız ya?
Kel. Hı.
Evet, şimdi gözlerine bakalım. Gözlerine de yok. Gözleri de olmayacak bu karakterimizin. Şu şekilde. Lan. Dur. Arkadaşlar. Biraz en tarz dedik. Üst. Üst alt. Bu kıyafeti istiyorum. Bu karakterimize. Karakterimin suratı e, turuncu olmasını istiyorum. Evet, turuncu olsun. Karakterimiz turuncu olsun. Dış giyim, baştaki eldiven falan filan bir şeyler var. Gövdeye geçtik. Taban dedim. E, tabanımın rengini turuncu yapacağım arkadaşlar. Bir dakika.
Turuncu nerede?
Dur, turuncu, turuncu yok arkadaşlar, bir dakika. Şu mu lan turuncu?
Hangi olan?
Turuncu.
Şu.
Yok, bu turuncu değil. Nerede turuncu?
Turuncu değil.
Turuncu nerede?
Turuncu.
Arkadaşlar turuncu yok. Eee, bu mu turuncu? Galiba turuncu bu. Bilmiyorum turuncu hangisi. Hangisi turuncu?
Şu.
Asya. Turuncu hangisi? Ne demek istiyorum? Lan. Çıktım. İstemiyorum bunu. Ya. Olmuyor arkadaşlar. Yemin ediyorum. Ağzını sileyim. Ağzı olmayacak. Ağzı olmayacak. Şu şekilde yok dedim. Şunu bastım, yok dedi ve ağzı gidiyor. Ağzı gidiyor arkadaşlar. Ağzsız bir uzaylı. Yeşil yapsam. Ha evet, yeşil yapmak mantıklı olur. Hayır, yanlışlıkla çıktım. Tekrardan karakter düzenle dedim. Şu şekilde çok dedim. Gövde dedim tekrardan. Şuradan taban. Tabanı basayım. Şu şekilde taban. Şuradaki tabana basamıyorum.
Bunun taban olduğundan pek emin değilim. O taban değil. Lan ne oldu? Katlı kesim boyalı uçlar. Bu ne lan? Böyle. Böyle bir karakter olacak. Bu, bu karakterle oynamamı istiyorsanız bu videoya üç like atın. Evet, üç like. Sadece üç.